Algodex, özellikle ağrı ve iltihapla mücadele eden bireyler için tasarlanmış bir takviye edici gıdadır. Algodex nedir diye merak edenler için, bu ürün doğal içerikleri ve kolay kullanımı ile tercih edilen bir sağlık destekleyicisi olarak ön plana çıkar. Algodex içeriği ve kullanım kolaylığı sayesinde, günlük yaşamın yoğun temposuna uyum sağlayarak rahatlıkla tüketilebilir. Algodex içeriği dahilindeki bromelain, ananas bitkisinin sapı ve meyvesinden elde edilen, proteinleri parçalayıcı enzimlerin bir kompleksidir. 250 mg dozajında Algodex Plus tablete dahil edilmesi, bu enzimin antiinflamatuar ve ödemi azaltıcı özelliklerinden faydalanma amacı taşır. MSM ise organik kükürt bileşiği olarak bilinir ve vücuttaki birçok biyolojik sürece katkıda bulunur. 250 mg'lik MSM, özellikle eklemlerin sağlığını destekleme ve ağrıların doğal yollarla kontrol altına alınmasına yardımcı olması açısından Algodex'in formülünde yer alır. Bu içeriklerin sinerjik etkileşimi sayesinde Algodex Plus tablet, bireylerin yaşam kalitesini artırmak adına kullanılan bir gıda takviyesi olarak dikkat çekmektedir. Özellikle spor yaralanmaları, operasyon sonrası dönemler veya kronik ağrı şikayetleri olan bireyler için bu tablet, destekleyici bir alternatif olarak önerilebilir. Algodex, sağlık ve wellness alanında önemli bir yere sahip takviye edici gıdalar arasında yer almaktadır. Düzgün bir kullanım için, ürünün getirdiği kullanım talimatlarına özen göstermek gerekmektedir. Algodex nasıl kullanılır ve Algodex kullanım talimatları gibi sorulara cevap verirken, hem dozaj hem de uygulama talimatlarına ayrı ayrı odaklanmak önemlidir. Aşağıda Algodex kullanımına dair öneri ve talimatları bulabilirsiniz. Algodex'i etiketinde belirtilen talimatlar doğrultusunda düzenli kullanmak, üründen alınabilecek faydayı artırabilir. Takviye edici gıdaların bireysel farklılıklara göre farklı etkiler gösterebileceği unutulmamalıdır. Etkileşime girebilecek diğer ürünler kullanılıyorsa ya da herhangi bir sağlık durumu mevcutsa, Algodex kullanmadan önce sağlık profesyonelleriyle iletişime geçmek en iyisidir. Algodex, belirli sağlık koşullarında destek sağlamak amacıyla kullanılan ve ağrı ile inflamasyonun hafifletilmesine yardımcı olabilecek bir takviye edici gıda ürünüdür. Ancak her kullanıcı grubu için uygun olmayabilir. Algodex kimler kullanabilir ve Algodex yaş sınırı nedir gibi soruların cevapları, ürünün güvenle kullanılabilmesi için önem taşır. Algodex ağrı giderici özellikler bakımından dikkat çeker. İçerisinde yer alan bileşenlerin analjezik, ağrı kesici etkileri sayesinde özellikle hafif ve orta düzeydeki ağrılarda yardımcı olabilir.
Bu etkileri, vücuda alındıktan sonra hızla aktif hale gelebilen ve ağrı reseptörlerini yatıştırmayı hedefleyen doğal maddelerin bir sonucudur. Algodex'in bilinen spesifik bir yan etkisi yoktur. Ancak, herhangi bir takviye edici gıda gibi bireysel hassasiyetlere bağlı olarak alerjik reaksiyonlar ya da gastrointestinal rahatsızlıklar gibi yan etkiler gözlemlenebilir. Bu tür bir durumda, kullanım derhal durdurulmalı ve sağlık uzmanına danışılmalıdır.